Oğlunuz ne zamandan beri uyuşturucu kullanıyor? Nasıl başladı?
Sekiz yıldır.
Nasıl başladı?
Psikolojik nedenlerle. Yani askerlik olayı girince sekiz yıldır başladı işte.
Nasıl buluyor? Nereden ulaşıyor? Parayı nasıl buluyor?
Hurda topluyor, kağıt topluyor. Yani bir türlü koparamadım. Gerekli mercilerin her yerine haber verdim. Ama hiç kimse yardımcı olmadı. Ya da olmak istemediler, bilmiyorum. Şu anda hala askeriyede bu. Askeriyenin insanı gözüküyor. Ama hiç kimse elimizden tutmadı.
Yani asker kaçağı konumunda mı?
Evet, şu anda dört yıldır asker kaçağı. Firar gözüküyor.
Neler yaptın oğlumu kurtarabilmek için?
Ben valiliğe çıktım, savcılığa çıktım, emniyete gittim, karakola gittim. Gerekli her yere haber verdim. Biz bir şey yapamayız. Sadece ölmesini bekliyorum yani. Sadece ölmesini bekliyoruz şu anda.
Neyle başladı, neyle devam ediyor şu anda?
Önce folyo ile içiyordu. Ama şu anda bir yıldır şırınga.
Şırınga.
Ve çocuğun bitik durumda. Aklı gitmiş durumda. Yani ben sadece bu devletin buna çözüm bulmasını istiyorum. Ben gibi milyonlarca anne var. Çözümü yok. Yok yani. Biz bir şey yapamayız. İçiciye biz bir şey yapamayız. Kim yapacak bunu? Soruyorum ya, kim yapacak bunu? Kim engel olacak? Kim dur diyecek? Sadece bunu merak ediyorum. Ben bir anneyim. kırk üç yaşında. Elimden gelen her şeyi yaptım. Bir oğlum bir kızım var. Başka evli değilim. Çocuğum yok. Bu yaştan sonra çocuk sahibi zaten olamam. Sadece devletin buna bel atmasını istiyorum. Oğlumun tedavi olmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum yani. Gittim karakollara bildirdim. Benim oğlum uyuşturucu kullanıyor. Biz bir şey yapamayız. Emniyete bildirdim. Biz bir şey yapamayız. Dedim oğlum içiyor. Gözümün önünde eriyor. Biz bir şey yapamayız. Tek aldığım cevap bu. Bizlik bir şey yok. İçiciye bir şey yapamıyoruz.
Ne istiyorsunuz şu anda?
Şu anda ben oğlumun tedavi olmasını istiyorum. Devletimden sadece bunu istiyorum. Başka da hayatta hiçbir beklentim yok. Çocuğumun kurtulması.